Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Kim kazanacak diye. Sizce bu sene Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın oyuncusu kim olur arkadaşlar? Listede kimler var? Birazdan listeyi açıklayacağım ve anketi sizlere soracağım. Sizlerin düşüncelerine göre bugünün kazananı kim olacak? Ben de merak ediyorum. Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde Alina Boz, Aşk 101'den aday. Ayça Ayşin Turan, Arıza'dan aday. Beren Saat, Atiye'den aday. Binnur Kaya, Kırmızı Oda dizisiyle aday. Burcu Biricik, Camdaki Kız'dan aday. Cansu Dere, o da Sadakatsiz'de aday. Ondan sonra Ezgi Mola var, Masumlar Apartmanı. Aynı şekilde Merve Dizdar, o da Masumlar Apartmanı'yla aday. Hafsanur Sancaktutan, Son Yaz dizisiyle aday. Bir de Su Burcu Yazgın Coşkun. O da Kardeşlerimle aday. Su Burcu Yazgı Coşkun son dönemde iyi bir çıkış yakaladı. Kardeşlerimle de oldukça sevildi ve en iyi kadın oyuncu adaylarında 10 kadın adaylar bunlar. Acaba kim kazanacak? Bu soruyu sizlere de soracağım. Bugün sizlerden anket yapacağım. Mutlaka yorum olarak yazmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha sonra ise vatandaşlara soracağım. Acaba bu yılın en iyi kadın oyuncusu vatandaşların gözünde hangisi? Bunu da soracağım. Hemen hemen bu sene sizce en iyi kadın oyuncu adayları arasında kim kazanır? Var mı yorumunuz? En romantik komedi kadın oyuncusunu sor. En romantik kadın oyuncu komedisini de soracağım. Erkek oyuncuyu da soracağım. En iyi erkek oyuncuyu da soracağım. En iyi diziyi de Pantene Altın Kelebek ödüllerinde hangisi adaysa hepsini soracağım. Bugün en iyi kadın oyuncuları soracağız. Daha sonra sırasıyla hepsini soracağız. Hem sizlerle anket yapacağım hem de dışarıda vatandaşlarla. Sizce en iyi kadın oyuncu ödülünü kim kazanır arkadaşlar? Evet, var mı yorumlarınız? Herkes düşüncelerini ve yorumlarını yazarsa biz de ona göre bakarız. Bakalım sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda ödülü kim kazanacak? Kimler aday, kimler favori? Ezgi Mola, Merve Dizdar, Hafsanur Sancaktutan, Cansu Dere, Alina Boz, Ayça Ayşin Turan, Beren Saat, Binnur Kaya, Burcu Biricik ve Su Burcu Yazgın. Su Burcu Yazgı Coşkun. 10 kadın aday. Acaba sizlerin düşüncelerine göre hangisi kazanır?
Evet. Var mı yorumlarınız? Siz kazanır. Hangisi kazanır? Alina Boz, Su Burcu, Yazgı Coşkun, Alina Boz. Evet arkadaşlar, bu arada Pantene Altın Kelebek ödüllerinde 8 Kasım'a kadar oy verebilirsiniz. 8 Kasım'a kadar oylama açık. Oy vermeyen arkadaşlar da oy verebilir. Pantene Altın Kelebek ödüllerinde adaylar açıklandı. Sizler de oyunuzu vererek hangi adayın bu sene kazanmasını istiyorsanız bir oy vererek bunların kazanmasını sağlayabilirsiniz. Biz de dışarıda vatandaşlara soracağız. Acaba vatandaşlara göre en iyi kadın oyuncu ödülünü kim kazanacak? Tabii burada sizlere de soruyoruz. Ayça Ayşin Turan Arıza dizisiyle aday arkadaşlar. Alina Boz ise Aşk 101'den. Evet. Var mı sizlerin düşüncelerine göre? Ben şimdi verdim ve buraya koşarak gel. Sen oyunu kime verdin? En iyi kadın aday ödüllerinde oyunu kime verdin? En iyi kadın oyuncu adaylarını vatandaşlara soracağız. Muhtemelen bir hafta içinde en iyi kadın, en iyi erkek, en iyi dizi ve diğerlerini 1-2 hafta içinde soracağım. Sizler de mutlaka yorum olarak yazın ki sizlerin de düşüncelerine anket olarak soralım. Evet. Sizce bu yılın en iyi ödülünü kim kazanacak? Onu soruyoruz. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlara katılın. Çünkü canlı yayınlarda sizlere anket yapacağız. Sizlere de soracağız bu soruları. En iyi kadın, en iyi erkek diye soracağız. 2 günde bir canlı yayın açmayı planlıyoruz ve bu canlı yayınlarda sizlere de bu soruları soracağız. O yüzden mutlaka katılmayı unutmayınız. Hande diyen var. Hande Erçel aday değil arkadaşlar. Hande Erçel aday değil. Adaylar arasında sizce kim? Evet, sizce kim kazanır? Su Burcu Yazgı Coşkun demişsin. İyi bir çıkış yakaladı. Çok da iyi oynuyor. Fakat bu sene rakipleri oldukça güçlü. Ezgi Mola, Cansu Dere, Burcu Biricik, Beren Saat, Ayça Ayşin, Binnur Kaya, Alina Boz. Yani bu sene oldukça güçlü rakipler var. Kim kazanır ben de bilemiyorum. Benim tahminime göre 2-3 isim var ama bu sene kim kazanır onu bilmiyorum. Bu sene acaba kim kazanır?
Evet, biz de merak ediyoruz ve biz de sorularımızı soracağız. Bu hafta tüm düellolar gelecek arkadaşlar. Sizlerin de düşüncelerini bekliyoruz. Cemre Baysel hepsine tek atar yazmışsın. Onu da soracağız. Pantene Altın Kelebek ödüllerinde yıldızı parlayan 3 kadın oyuncu var. Cemre Baysel, ondan sonra Ahsen Eroğlu ve Melis Sezen. Bu üçünü soracağım arkadaşlar. Pantene Altın Kelebek ödüllerinde yıldızı parlayan 3 kadın oyuncu var. Üçünden hangisi diye soracağız. Ahsen Eroğlu mu, Cemre Baysel mi yoksa Melis Sezen mi diye. Bunu da vatandaşlara soracağım. Arkadaşlar 2 günde bir Pantene Altın Kelebek ödüllerinin adaylarını vatandaşlara soracağız. Mutlaka düellolar gelecek. Her gün 1 ile 2 arasında mutlaka izleyin. Evet, anketimize başlıyoruz. Sizlere göre Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi kadın oyuncu kim olur diye sizlere soruyorum. Oylama başlıyor. 1 dakika. Oylama 1 dakika sürecek arkadaşlar. Herkesin bir oy hakkı var. Mutlaka yorum olarak yazın. Ve oylama başladı arkadaşlar. Sizce Alina Boz mu, Ayça Ayşin Turan mı, Beren Saat mi, Binnur Kaya mı, Burcu Biricik mi, Cansu Dere mi, Ezgi Mola mı, Hafsanur Sancaktutan mı, Merve Dizdar mı yoksa Su Burcu Yazgı Coşkun mu? Evet arkadaşlar, oylama başladı. 1 dakika oylama var. Yorumlara yazın. Bugünün kazananı kim olacak? Sizlere de soruyoruz bu anketi. Bakalım sizlere göre bugünün kazananı kim? Evet, herkesin bir oy hakkı var. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Aslan Güner adaylarda yok arkadaşlar. Evet, en iyi kadın ödülünü kim kazanacak? Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi kadın oyuncuyu kim kazanacak diye soruyoruz. Evet, Aslan Güner yok arkadaşlar adaylarda. Evet, son 15 saniye. Oy vermeyen arkadaşlar için son 15 saniye. Evet, sizce hangisi kazanacak? Son 9 saniye. Pantene Altın Kelebek ödüllerinde sizce en iyi kadın oyuncu ödülünü kim kazanacak diye sorduk ve oylama sona erdi arkadaşlar. Oylama sona erdi. Evet, oy vermeyen arkadaşlar için 20 saniye daha süre veriyorum. Oy vermeyen arkadaşlar için 20 saniye daha süre veriyoruz. Evet. Sizce Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi kadın oyuncu kim olur diye soruyoruz. Ve Bunu vatandaşlara da soracağız arkadaşlar. Bütün Pantene Altın Kelebek ödüllerinin hepsini tek tek soracağız ve oylama sona erdi. Sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda en çok oy alan 3 ismi tekrardan sizlere soracağız ve bugünün kazananı belli olacak. Evet arkadaşlar. En çok oy alan 3 ismi tekrardan anketini yapacağız ve bugünün kazananı belli olacak. Evet. Sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda en çok oy alan 3 isim Alina Boz, Su Burcu Yazgı Coşkun ve Cansu Dere. Alina Boz, Su Burcu Yazgı Coşkun ve Cansu Dere. Acaba hangisi? Evet arkadaşlar, tekrardan bir anket daha açıyoruz ve 3 isim arasında bugünün kazananı belli olacak. Herkesin bir oy hakkı var. Evet, Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi kadın oyuncu sizce kim diye soruyoruz. Alina Boz mu, Cansu Dere mi yoksa Su Burcu Yazgı Coşkun mu? Evet, anket başladı arkadaşlar. Sizce Pantene Altın Kelebek ödüllerinde Su Burcu Yazgı Coşkun mu, Alina Boz mu yoksa Cansu Dere mi kazanır? Evet, anket başladı. Oylama başladı. Herkesin bir oy hakkı var. Bir dakika, 1,5 dakika süreniz var arkadaşlar. Mutlaka yorumlarınızı yazın. Alina Boz, Cansu Dere ve Su Burcu Yazgı Coşkun. Bugünün şampiyonu size göre kim? Hemen hemen 2 günde bir Pantene Altın Kelebek ödüllerinde bütün oyuncuları soracağız arkadaşlar. O yüzden mutlaka canlı yayınımıza katılın. Hem sizlerin anketini hem de dışarıda vatandaşlara soracağız. Onların anketini 2 günde bir düellosu gelecek. Sizlere göre bugünün kazananı Su Burcu Yazgı Coşkun mu, Cansu Dere mi yoksa Alina Boz mu? Evet, oylama başladı ve oy kullanmayan arkadaşlar için son saniyeler. Evet, son 20 saniye. Alina Boz mu, Su Burcu mu yoksa Cansu Dere mi? Evet, sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda bugünün kazananı belli olacak. Evet, son 9 saniye oy vermeyen arkadaşlar için son 9 saniye. Evet, son 4, 3 ve oylama sona erdi arkadaşlar.
Evet, sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi kadın oyuncu kim diye sorduk ve birazdan şampiyon belli olacak. Bunu dışarıda vatandaşlara da soracağız. Acaba vatandaşlara göre Pantene Altın Kelebek ödüllerinde en iyi kadın kim? İki günde bir Pantene Altın Kelebek ödüllerinde vatandaşlara soracağız. Erkek, kadın, iyi oyuncu, iyi dizi diye. Evet, bugünün kazanan oyuncusu en çok sizlerden almış olduğu oylar sonucunda üçüncü isim olarak Su Burcu Yazgı Coşkun. Sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda ise bugünün şampiyonu Alina Boz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda en çok oy alan Alina Boz oldu ve bugünkü anketimizde ise Alina Boz kazandı. Pantene Altın Kelebek ödüllerinde sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda Alina Boz kazandı. Bir de dışarıda vatandaşlara soracağız. Peki vatandaşlar acaba kimi seçecek? Arkadaşlar dışarıda vatandaşlara soracağız. 25 kişiye mi soralım, 30 kişiye mi soralım? Evet, dışarıda vatandaşlara soracağız. 25 kişiye mi soralım, 30 kişiye mi soralım? Sizlere göre kaç kişiye soralım? Mutlaka yorum olarak yazın. Çünkü biz yorumları ciddiye alıyoruz ve yorumlara göre soracağız. Bu hafta dışarıda en iyi kadın oyuncu kim diye soracağız. Daha sonra erkek oyuncu, en iyi dizi, en iyi kadın, en romantik komedi dizisi diye iki günde bir bu soruları soracağız. 25 kişiye mi soralım, 30 kişiye mi soralım diye mutlaka yorum olarak yazın ki bizler de bunları vatandaşlara soralım. Evet arkadaşlar, bugünün kazananı sizlerin vermiş olduğu oylar sonucunda Alina Boz olurken peki vatandaşa göre kim olacak? Bunu da en kısa zamanda soracağız. Bu hafta içi mutlaka izleyin. Bir sonraki canlı yayınımıza mutlaka katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yayını kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ankete mutlaka katılın. Hem sizlerin anketini hem de vatandaşın anketini burada soracağız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.